Gitti mi? Gitti. Kutunun kapağını açar mısınız? Lütfen, burası çok havasız. Ay, ay, İçeride oksijen adlı bir madde yok, teşekkür ederiz. Kısacası Ebi demek istiyor ki içerisi çok havasızdı. Hop, eh, o plastik bir kutu tabii ki havasız olacak. Eh, çocuklar, ben acıktım. Sen ne zaman acıkmadın ki? Sensin sen ne zaman acıkmadın ki? Çocuklar tamam, kavga etmeyin. Şimdi asıl sormamız gereken soru sen ne zaman acıkmadın ki değil. Biz neredeyiz? Çocuklar sakin olun. Yoksa, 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 yoksa Azra bizi yeni bir miniş kanalına mı sattı? <laughs> Sakin olun, öyle bir şey olmadı. Bize nasıl kıyar, biz onun en sevdiği oyuncaklarıydık. <laughs> Çocuklar, burası Azra'nın yeni odası, endişelenecek bir şey yok. Bizi kandırıp yemeyeceğini nereden bilelim? Hem burası Azra'nın odasına benzemiyor, hem de biz seni hiç tanımıyoruz. Hala aynı evdesiniz. Sadece Azra'nın odasının yeri değişti. Beni de yeni odasına aksesuar olarak aldı. Sana inanmamız için bir gerekçe sunman lazım. Peki, mesela şu mandallara bakın. Orada Azra yazıyor. Adaşı olabilir. Hı? Efendim? Azra geliyor. Marsu, kuyruğu at. Eh, eh, eh. Tut hadi, kuyruğumu tut. Tamamdır, çekebilirsin. Eh. Bütün oyuncaklar saklanın ya da kutularınıza dönün. Koşun. Gir, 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 fermuar kapa. Sıkıştım çocuklar. Of, çantam nerede benim?
Geç kalıyorum. Çantam çantam. Ha burada. Ne kafam sığmıyor. Çocuklar gitmiş, gelin. Beni bekleseniz ne olurdu sanki. Çocuklar ben buraya sıkıştım. Yardım edin bana. Hadi hep birlikte. Çek, çek, çek. Çocuklar buraya gelin. Vay canına. Russell, Russell sen bir harikasın. Telefon bulmuşsun. Te- telefon mu? Ama ben yiyecekleri şey yapmıştım. Artık bayram için dedemi arayıp vefasız bir torun olmaktan vazgeçebilirim. <clears throat> E bu telefon çalmıyor. Çalmaz tabii akıllım çünkü o birer silgi. Ne? Ne? Çilek şuradan çıkar mısın? Iy, bunun tadı hiçbir şeye benzemiyor. Tamam işte, silgilerin tadı da hiçbir şeye benzemez. Yedin mi? Hayır tabii ki, ne saçmalıyorsun Limon? Ne var bunda, ben yemiştim. Çilek, Çilek nerede? Çilek? S- sen oraya nasıl çıktın? İşte konu süs püs olunca çilek için akan sular duruyor. Ne süsü? Orada Azra'nın takı kutusu var. Hmm, olay anlaşıldı. E hadi madem biz de o yakaya geçelim. Çalışma masasında durdur nereye kadar? İyi de nasıl? Russell çok harika bir soru sordu. Nasıl geçeceğiz? Çocuklar. Buna ne dersiniz? Alışveriş arabası mı? Bu harika bir macera olur. Hadi atlayın. Ben emin değilim. Bu hiç emniyetli değil. Seni bebek koltuğuna oturturuz. Orası gayet emniyetli. Hi ho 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 hi hi. Çok güldüm. Hatta farkındaysan o kadar çok, o kadar çok güldüm ki gülmeyi unuttum. İyi ki de bunu buldum. Limon, farkında mısın bilmem ama kafana o kadar büyük geliyor ki uçuşta çıkar. Uçuşta mı? Uçacak mıyız? Çocuklar, ben çok korkuyorum. Hepiniz L P S M Airways'e hoş geldiniz. Keyifli bir yolculuk olacağını düşünüyoruz. Lütfen hepiniz kemerlerinizi bağlayın. Kemer mi? Kalkışa geçiyoruz. Üç, iki, bir.
Ebi, bir daha senin fikrine uyarsam var ya. Sanki benim fikrim miydi? Çocuklar iyi misiniz? Sen nasıl geldin buraya? E, ben sizden daha büyüğüm, atlayabilirim. Parıltılar, parıltılar, parıltılar. Çilek? Çocuklar, sanırım dikenim kırıldı. Senin hiçbir yerin kırılamaz. Sen bir oyuncaksın. Doğru. Ben çok şanslıyım çünkü benim hiçbir yerim kırılamaz. Çünkü ben Yumoş'um. Yaşasın Yumoş. Çilek, sen iyi misin? Parıltılar, parıltılar. Hiç olmadığım kadar iyiyim. Burası tek kelimeyle, tek kelimeyle, tek kelimeyle, tek kelimeyle müthiş ve harika. <laughs> Peki Çilek. Bu ne? Yoksa bir ayna mı? Hayır, o bir kulaklık. Hı? Üf, yani ondan müzik dinlersin. Yeho, ben müziğe bayılırım. Nereden dinleyeceğim, nereden dinleyeceğim ha? Şu büyük yuvarlaklardan birine kulağını daya. Hadi Bulut, bana müzik aç, son ses olsun. Emin misin? Doğduğumdan beri. Peki, Limon bana yardım eder misin? Geldim. Şuradan tutar mısın? Ben de buradan ses açacağım. Tamam. Hı, şuradan açılıyordu. Eh. Hı, hı. Tamam, son ses açayım mı? Aç. Aa! Kapa şunu, kapa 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 kapa. Bu ne böyle, bunu mu dinliyorlar? Ay kulaklarım. <laughs> Ben demiştim. <laughs> Ebi, ne haber, ne yapıyorsun? Of. Ay, efendim efendim efendim. Azra geldi, Azra geldi, eve Azra geldi. Pekala, bugünlük bu kadar yeter. Herkes kutularına geri dönsün. Olamaz, Azra geliyor. Peki şimdi karşıya nasıl geçeceğiz? Ben bir daha o şeye binmem. Ben de öyle. Buna ne dersiniz? Harika, şimdi bize ağır bir şey lazım. Bu olur mu? Tabii ki. Çilek ya, bazen senin şu süs olayın işe yarıyor. <laughs> Evet. Bunu acilen karşıya atmamız lazım. Resul, şimdi sen ipi tutacaksın, biz de karşıya geçeceğiz. Peki. Ben de karşıya atlayayım, ipi oradan tutarım. Tamamdır. Hop. Geliyorum.
Hadi siz de gelin. Geliyorum. Russell bak ipi sağlam tut. Sakın ama sakın düşürme. Çok fena yaparım seni. Hop. Ay, ayağıma takılıyor bunlar. Ama çok güzelim şu anda. O yüzden hiç sesimi çıkarmayacağım. Çocuklar şimdi ben ne yapacağım? İpi bir yere bağla desem bağla. Affedersiniz. Ya harikasın Russell. Şimdi sen nasıl geçeceksin? Bilmiyorum. Russell sen en iyisi atla. Ne? Hayatta olmaz. Olur olur. Hadi atla sen. Peki madem öyle diyorsunuz. Geronimo. İyi misin? Evet. Peki tamam, iyiyim, sıkıntı yok. Çocuklar acele edin. Ay, küpem düştü. Boş versene. Al Çilek işte küpen. Görüşmek üzere çocuklar. Çocuklar, bir yardım etseydiniz. Azra gelecek şimdi. Huy. Merhaba arkadaşlar, ben L P S Miniş'ten Sakız. Size birkaç duyurum olacak. Birincisi, videom gecikti. Çünkü odamda tadilat vardı ve sıradaki videom minişler canlanırsa olduğu için tadilatın bitmesini beklemek zorundaydım. İkinci duyurum. Bildiğiniz üzere okullar açılıyor ve benim derslerim neredeyse bütün günümü aldığı için videolarımı iki haftada bir yükleyeceğim. Yoğun olacağından dolayı yorumlarınızdaki sorulara fazla cevap veremeyebilirim. Ve son duyurum Facebook'taki arkadaşlara. Sitedeki problem nedeniyle bir süreliğine Facebook'a giriş yapamayacağım. iki bin on beş iki bin on altı eğitim yılımızın hepimize başarı getirmesini dilerim. Bilgisayar karşısında fazla vakit harcayarak derslerimizi ihmal etmeyelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın.